Günaydın. Her yıl birbirinden farklı yüzlerce oyun piyasaya sürülüyor. Bunlardan çok azı sektörde iz bırakabiliyor. iki bin dört yılında Avustralya Sydney merkezli Team Bondi, sektörde iz bırakacak bir deneyim için uzun bir geliştirme yolculuğuna çıktı. Stüdyo kurucusu Brandon McNamara, Rockstar Games'in Grand Theft Auto serisine rakip olacak bir oyun yapmak istiyordu. McNamara'nın bakış açısına göre bu kadar iddialı bir şey üretmek ne yazık ki sınırsız fedakarlık gerektiriyordu. Team Bondi'nin iki bin on bir yapımı polisiye oyunu L A Noire, benzeri görülmemiş bir sanat eseri. Rockstar Games tarafından yayınlanan bir açık dünya macerası. Oyun, Team Bondi'nin kardeş şirketi Depth Analyst sayesinde bin dokuz yüz kırk yedi Los Angeles'ının mükemmel bir kopyasına sahipti. Motion Scan olarak bilinen devrim niteliğindeki bu teknoloji, Los Angeles'ı muhteşem bir şekilde dijital dünyaya taşıyordu. Oyuncular söz konusu dünyayı, soruşturmaları ve suçları çözerek L A P D saflarında tırmanan eski denizci Cole Phelps'ın rolünü üstlenerek keşfediyorlardı. Suçların neredeyse tamamı döneme özgü L A P D dava dosyalarından ilham almıştı. Brandon McNamara, Sony Avrupa için Getaway oyununun yönetmenliğini yaptıktan kısa bir süre sonra Team Bondi'yi kurmak için memleketi Avustralya'ya döndü ve beş meslektaşını da beraberinde getirdi. Grup Sony Amerika ve Team Bondi'nin Ocak iki bin dörtte özel yayın anlaşmalarını resmen duyurmadan önce o zamanlar üçüncü nesil PlayStation olarak anılan yeni bir I P üzerinde teknik araştırma yapmak için aylarını harcadı. Ertesi ay Eurogamer ile yapılan bir röportajda McNamara, ortaklığı uzun vadeli özel bir anlaşma olarak nitelendirdi. Team Bondi P S üçe özel oyununu Temmuz iki bin beşte L A Noire olarak duyurdu. İronik bir şekilde anlaşma yaklaşık iki yıl sonra sona erdi. Bu sırada ortaya Rockstar çıktı ve L A Noire'i yeni nesil bir suç oyunu olarak yayınlama planlarını paylaştı. Haberlerde siyah beyaz bir tanıtım fragmanı yayınlanmıştı. Bundan bir ay sonra daha uzun bir tanıtım fragmanı internete düştü. Yayınlanan fragman konseptin nasıl olacağını belli etmişti. Rockstar'ın bu oyuna onay vermesi dikkatleri çalışmaya çekmek için fazlasıyla yeterliydi. Rockstar'ın katılımı sadece finansman sağlamaktan daha fazlası anlamına geliyordu. Fragmana tanınmış bir şirket logosu iliştirilmiş olacaktı. McNamara, Game Informer'ın Mart iki bin on tarihli röportajında L A Noire Rockstar'daki herkesin katkısı olmasaydı var olmazdı demişti. Rockstar'ın yardımı teknik zorluklar göz önüne alındığında Team Bondi için bir nimetti. Şirketin tüm ekstra yardıma ihtiyacı vardı. McNamara'nın tutkusu Rockstar kalitesinde bir macera yazıp yönetmenin ötesine uzanıyordu. Aynı zamanda oyunlardaki performansları kaydetmenin yeni bir yoluna öncülük etmenin hayalini kuruyordu. Esas olarak hareket yakalamada daha fazla ayrıntı yakalamayı hedefliyordu. Böylece Team Bondi'yi kurmanın yanı sıra iki bin dört yılında Depth Analyst, şirketin araştırma ve Başkanı Oliver Bow ile anında yeni bir teknik üzerinde çalışmaya başladı. İkili birlikte geleneksel hareket yakalamayı otuz iki yüksek çözünürlüklü kameradan oluşan karmaşık bir donanıma dönüştüren Motion Scan teknolojisini tasarladı. Her kamera saniyede otuz kareye kadar üç D performans yakaladığından Motion Scan günde yaklaşık elli dakikalık çekimi işleyebiliyordu. Bu endüstrideki standart yöntemlerden daha yüksek bir orandı. Türkçe karşılığı derinlik analizi olan Depth Analiz ve Motion Scan'i iki bin on tarihli bir basın bülteninde tanıtan McNamara, başka bir yakalama yönteminin L A. Noire'in ince nüanslarını iletemeyeceğini iddia etmişti. Kayıt işlemi sırasında oyuncuların yüzlerinde gölge olmaması gerektiği için çekimler eşit şekilde beyaz ışıkla aydınlatılmış, ses ve ışık geçirmez bir odada gerçekleştirildi. Oyuncunun otuz iki kameralı teçhizatla çevrili bir sandalyede hareketsiz bir şekilde oturması gerekiyordu. Depth analizin karmaşık kurulumu, elde edilen görselleri sorunsuz bir şekilde üç D görüntülere dönüştürerek karakter sanatçılarının daha ince dokunuşlarına ve yüzlerine uygulanan fosforlu boyaya olan ihtiyacı ortadan kaldırıyordu. Team Bondi vücut hareketlerini takip etmek için hareket yakalamayı kullanıyor olsa da McNamara Motion Scan'i geleneksel tekniklere bir çözüm olarak görüyordu. Motion Scan'in daha hızlı yakalama yöntemi birkaç benzersiz zorluğu da beraberinde getirdi. Karakterlerin dudak senkronizasyonu ile ilgili tuhaflıklar. En önemlisi her karakterin canlandırılması ve seslendirilmesi gerektiğinden oyuncu seçimi çok önemliydi. Buna N P C'ler de dahildi. Motion Scan'in hassas çalışma şekli işin ilerleyişini zorlaştırıyordu. Oyundaki karakterleri canlandıran aktörlere sandalyede otururken yalnızca kırk beş derecelik kafa hareketlerine izin veriliyordu. Bu katı sınırlamalar özellikle Amerikan aksanıyla konuşurken hareketsiz kalmakta zorlanan Avustralyalı aktörler için zorlayıcıydı. Bu tür tuhaf koşullar Depth Analysis'in operasyonlarını iki bin dokuzun sonlarında Sydney'den Los Angeles'a taşımaya karar vermesine sebep oldu. Zorluklara rağmen Motion Scan, Team Bondi'nin çığır açan isteklerini yerine getirebilirdi. L A. Noire, Rage oyun motoruyla çalışmayan birkaç Rockstar projesinden biriydi. Stüdyonun Sony'ye yakın olduğu zamanlar Team Bondi teknolojisini P S üçe dayandırmıştı. Bu çabalar oyunun sayısız zaferinin ayrılmaz bir parçasıydı. Team Bondi'nin ve Depth Analysis'in teknolojik ilerlemelerinin neredeyse her yönü piyasaya sürüldüğünde övgüyle karşılanıyordu. Spesifik olarak oyunun en çok pazarlanan özelliği olan sorgulamalar, baş kahraman Cole Phelps'in tecrübeli bir polisten ödüllü L A P D dedektifine yükselmesindeki deneyim için çok önemliydi. Soruşturmalar Cole'un suç mahallini ziyaret etmesi ve delil bulmak için bölgeyi incelemesiyle başlıyordu. Oyuncular daha sonra tanıkları sorgulamak ve şüphelileri bulmak için keşfedilen bilgileri kullanıyorlardı. Oyuncuların her tanığın ve şüphelinin yüz ifadelerini analiz etmesine olanak tanıyan Motion Scan'in önemi burada ortaya çıkıyordu. Bir karakterin sorgulanırken nasıl tepki verdiğine bağlı olarak oyuncular sorgulama sürecini ilerletmek için doğruyu, şüpheyi veya yalanı seçebiliyorlardı.
Bu nedenle bir oyuncunun dikkati veya dikkatsizliği bir davayı ya kazanabilir ya da bozabilirdi. Bir tanığı yanlışlıkla yalan söylemekle suçlamak daha fazla bilgi açıklamayı reddetmesiyle sonuçlanabiliyordu. Aynısını bir şüpheliye yapmak da benzer sonuçlara yol açıyordu. Oyun mekaniğinin kendisi de kusursuz değildi. Ancak sorgulama sahneleri sırasında şüpheyi seçmek bazen Cole'un tepkisinin aşırı düşmanca görünmesine neden oluyordu. McNamara iki bin on bir Bradford Animasyon Festivali'nde izleyicilere Team Bondi'nin niyetinin aslında bu olmadığını söyledi. Sorgulama bölümleri ikna etme, zorlama ve yalan seçeneklerini desteklemek için yazılmıştı. Daha sonra şüphe, daha agresif bir cevap olan zorlamanın yerine geçti. İlginç bir şekilde Rockstar'ın L A. Noire Remastered'da diyalog seçeneklerini bir kez daha iyi polis, kötü polis ve suçlama olarak değiştirdi. Yüz hareketlerini yakalamak için harcanan zorlu çaba, vücut hareketlerine aynı şekilde uygulanmamıştı. Sonuç olarak eleştirmenler ve oyuncular oyundaki karakterlerin boyundan aşağısının ölü göründüğünü söylemişti. Yani kafa hareketleri ve gövde hareketleri aynı seviyede değildi. Kafa hareketleri doğal gözükürken gövde hareketleri o doğallığa uymuyordu. McNamara'nın Bradford Animasyon Festivali'ndeki konuşmasına göre bir karakterin ifadelerinde gerçekçilik elde etmek, kıyafetlerin ve vücutların hareket şekline eşit derecede benzeri görülmemiş düzeyde bir ayrıntının olmasına yol açmıştı. O zamanlar video oyunları henüz söz konusu davranışları kopyalama yeteneğine sahip değildi. Ne olursa olsun L A. Noire'in teknik kusurlarının yerini çok sayıda mükemmel ve mükemmele yakın değerlendirme puanı almasıyla kanıtlanan güçlü yönler aldı. Team Bondi öncelikle soruşturmaların etkileyici bir şekilde yürütülmesiyle övgü toplamıştı. Cole'un bazı şüpheli yanıtlarıyla ilgili şaşkınlığın yanı sıra araştırmalara yerleştirilmiş oyun mekaniği de genel olarak iyi karşılanmıştı. Ancak pek çok eleştirmen Cole Phelps'in kişisel hayatına odaklanan genel anlatının duygusal ağırlıktan oldukça yoksun olduğunu düşünüyordu. Rockstar tarafından yayınlanan oyunun ticari başarısı da hiç fena değildi. P S üç ve Xbox üç yüz altmışta piyasaya sürülmesinden çok kısa bir süre sonra L A. Noire yalnızca A B D'de sekiz yüz doksan dokuz bin kopya sattı. iki bin on ikinin başlarında Rockstar'ın ana şirketi Take-Two Interactive dünya çapında yaklaşık beş milyon adetlik satış yaptıklarını açıkladı. Team Bondi ve Rockstar övgülerin tadını uzun süre çıkaramadı. Bildirildiğine göre L A. Noire'in övgüye değer zaferinin büyük bir bedeli olmuştu. L A. Noire yedi yıllık geliştirme sürecinde Mayıs iki bin on birdeki sürümüne kadar pek çok zorluğa katlandı. Motion Scan'in getirdiği zorluklar kesinlikle büyük bir rol oynasa da bazı çalışanlar hoş olmayan stüdyo kültürünün de etkilerinin olduğunu savunuyordu. İlk şikayet Ocak iki bin onda kamuoyuna duyuruldu. O ayın başlarında Rockstar San Diego personelinin eşleri haftada altı günlük çalışma iddiaları, maaş kesintileri ve çalışanların sıkışık uygulamalar nedeniyle uğradığı kötü muamele hakkındaki şikayetlerini Gamasutra'ya bildirdiler. Bir dizi isimsiz kaynağa göre Rockstar'a ilişkin iddialar, Team Bondi'nin operasyonlarına aşina olan isimsiz kaynakların iddialarıyla aynıydı. Oyun piyasaya sürülmesinin ardından I G N Avustralya, L A Noire'in yapımının neden yedi yıl sürdüğüne dair kapsamlı bir inceleme yayınladı. Sitenin bulguları Bondi on bir adını taşıyan on bir eski geliştiricinin ifadelerine dayanıyordu. Bu on bir kişi doğal olarak anonimdi. Sonuçta kimse kendini riske atmak istemez. I G N ayrıca iddialara ilişkin izlenimlerini toplamak için McNamara ile röportaj yaptı. on bir eski çalışan Team Bondi'nin stüdyo kültürü hakkında benzer anekdotlar paylaştı. Onlara göre ilk günler oldukça zor ama güzeldi. Aslında iki yıl içinde Team Bondi pek etkileyici olmasa da Sony ile birkaç ilerleme elde etmişti. Sonuç olarak yöneticiler agresif ve talepkar hale geldiler. Eski bir çalışan, gerçekçi olmayan hedefler, makul olmayan teslim tarihleri ve sözlü taciz içeren davranışlarla sonuçlanan uğursuz bir krizden bahsetti. Diğer bir çalışan üç yıl boyunca haftada ortalama altmış saat çalıştığını, bunun bazen yüz saati aştığını ve akşam on dokuz otuzda işten ayrıldıklarını açıklamıştı. Ayrıca I G N'e konuşan çalışanlar hiçbir zaman fazla mesai ücretlerini alamadıklarını iddia etmişti. Her ne kadar bu fazladan mesailer doğru olmasa da en azından ücretlerini almış olsalar çalışanları motive eden bir şey olurdu. Team Bondi'nin gayri resmi hiyerarşileri başka bir çekişme noktasıydı. Çoğu zaman McNamara'nın ekip liderlerine danışmak yerine doğrudan personele yaklaşmasıyla sonuçlanıyordu. Sorulduğunda stüdyo başkanı L A Noire onun oyunu olduğu için takımdaki herkese yaklaşabileceğini ve değişiklikleri uygulayabileceğini düşündüğünü söylemişti. Yoğun çalışma saatleri konusunda McNamara kendisinin herkesten daha uzun süre çalıştığını iddia ediyordu. Üstelik sektördeki diğer oyunlardan benzersiz bir şey ürettikleri için çalışanların gereken her türlü emeği göstermeye istekli olması gerektiğini düşünüyordu. McNamara çalışma saatlerinin anormal olduğunu kabul ediyordu. Ancak dokuz beş çalışmak isteyenlerin başka bir kariyere geçiş yapmaları gerektiğini düşünüyordu. Benzer bir düşünceyi sözlü taciz iddialarına da uyguladı. Bir çalışan McNamara'yı şimdiye kadar tanıdığı en sinirli kişi olarak tanımlamıştı ve stüdyo başkanının geliştiricilere bağırdığı bazı örneklerden bahsetti. McNamara geliştirme sırasında yüzden fazla personelin ayrıldığını itiraf etti. Ona göre çoğu deneyimsizdi. Ancak anonim olarak konuşan on bir kişi böyle söylemiyordu. Stüdyonun kaynaklarını göz önünde bulundurarak kasıtlı olarak genç çalışanları işe aldığını savunuyordu. Uzun çalışma saatlerine ve hafta sonlarına dayanamazlarsa ayrılmaları teşvik ediliyordu. Daha da kötüsü ise onca çalışan katkılarından dolayı oyunun sonunda akan kredi ekranında yer almamıştı. Bunun üzerine Temmuz iki bin on birde eski çalışanlar yüzden fazla eski geliştiricinin jeneriklerde adı geçmediğini söyleyerek bir web sitesi kurdular. Görünüşe göre bu çalışanlar oyun tamamlandığında stüdyoda olmadıkları için kredi ekranında yer almamışlardı. Bunların önemli bir kısmı Team Bondi'den kendi istekleriyle ayrılmışlardı.
Bu tür ihmallerin en kötü yanı L A Noire'in Avustralya'nın o zamanlar yeni oluşan kalkınma topluluğu için taşıdığı önemdi. Çalışmalarına gerektiği gibi itibar edilmeyen bazı geliştiriciler başka kariyerlere yönelmek zorunda kaldılar. I G N Avustralya'nın makalesi nedeniyle Team Bondi kötü yorumlara maruz kaldı. En çok tepki yönetim kurulunun raporun doğruluğunu belirlemek için soruşturma başlattığı Uluslararası Oyun Geliştiricileri Birliği'nden geldi. Uluslararası Oyun Geliştiricileri Birliği, I G N yazısının yazarı ve özellikle iki çalışandan Bondi on bir hikayesini doğrulayan mesajlar aldı. Rockstar, Team Bondi'ye yön verme konusunda gevşeklik göstermişti. Rockstar yapımcıları, L A Noire'in prodüksiyonunun son iki yılı boyunca programcılarına, animatörlerine ve sanatçılarına yardımcı olmuştu. İddiaya göre Rockstar'ın Team Bondi'yi Rockstar Sydney olarak satın alma planları vardı. Ancak hiçbir zaman bu gerçekleşmedi. Çok geçmeden Rockstar desteğini geri çekti ve Team Bondi'ye sonraki projesini finanse edecek başka birini bulmasını söyledi. Rockstar L A Noire'in haklarını korumaya devam etti ve remaster versiyonunu iki bin on yedide Nintendo Switch, P S dört ve Xbox One için piyasaya sürdü. Kısa bir süre sonra V R için çıkartıldı. Pek çok hayran çıkan bu oyunların Rockstar'ın nabız yokladığını ve bir devam oyununu ima ettiğini düşünüyordu. Ancak asılsız söylentiler dışında pek bir şey olmadığı için geriye sadece umutlar kalmıştı. Seri muhtemelen ikinci bir şansı hak ediyor. İyi nitelikler perde arkası tartışmalarla lekelenmeyecek yeni bir oyun. Team Bondi'nin başarısı medyanın teknolojik ve hikaye anlatımı evriminde çok önemli bir anı temsil ettiği gibi oyun endüstrisinin fazlasıyla aşina olduğu bir sorun olan sağlıksız çalışma koşullarının acılarını da bizlere gösteriyor. Hayata mola vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.